Al bakalım Hatice çayını.
Ay sağ ol Kadriye anne. Hayranlarıma mesaj yazmaktan kalkamadım, kusura bakma.
Ay ne kusuru canım. Bir şey değil mi sanatçı? Sen bu yarışma programına katıldıktan sonra çok değiştin. Vallahi bak. Hani bir de üstüne üstlük yemeği yapabilseydin, bir de üstüne üstlük bizi rezil ettin yani. Bu ne havalara bak.
Yarışmayı belki kazanamadım ama milyonların sevgisini kazandım.
Allah Allah. Yakında unutulur gidersin. Bunu unutma.
Hiç de değil. Bir kere benim ünüm asla bir sabun köpüğü olmayacak. Bak yorumlara, herkes diyor ki yarışma senin hakkında. Senden daha iyi gelin olmaz yazmış.
İnanma kızım, inanma bunlara. Bak sana bir şey hatırlatayım. Tuz yerine şeker attın sen, şeker.
Kadriye anne bir saniye. Hayranlarımla konuşuyorum. İzin verir misin? Soru cevap yapıyoruz. Selam nonnikler. <laughs> Mesajlarınızın hepsini okuyorum. Sakın okumuyorum sanmayın. Bence ünlü oldum diye kıskanıyorsun sen beni.
Allah Allah. Ne kıskanması, ne ünü kız. Delirdin mi sen?
Pardon, sorulara cevap vermem lazım. Bak bak, Nonnik Feride Hanım sormuş. Hatice Hanım, bundan sonra başka projelerde yer almak ister misiniz diyor. Tabii ki isterim Nonnik Feride Hanım. Hatta şu anda 2 dizi, 3 film projesi okumaktayım. Hangi senaryoyu beğenirsem onda yer alacağım. Beni ekranlarda görmeye devam edeceksiniz.
Aa, kız ne yalan söylüyorsun sen? Ne filmi, ne senaryosu?
Kadriye anne, pembe yalanlar bunlar canım. Ne olacak olsun o kadar.
Ay tövbe yarabbi tövbe.
Pembe bulutları da çok seviyorum ayrıca. Babacığım,
Buyur kızım.
sana harika bir teklifim var.
Söyle kızım, neymiş bakayım bu?
Acaba diyorum benim menajerim olur musun?
Tabii kızım, seve seve.
Ay gördün mü Kadriye anne, artık benim de bir menajerim var.
Zaten menajerliği de ben buldum.
Aa,
Ya gözünün yağını yiyeyim Allah sen ya. Bari sen aklı başında bir şey yap ya, bir şey söyle ya.
Madam, rica ederim. Lütfen karışmayınız. Hatice'nin bundan sonra başka bir hayatı var. Lütfen mani olmayınız.
Ha, anlaşıldı. Senden de hayır yok.
babacığım bence beni kıskanıyor. Kendisi bu zamana kadar köyden çıkamamış. Bazı şeyleri başaramamış, öğretmen olmak istemiş olamamış. Yani o da haklı, mazur gör.
Birdiniz iki oldunuz.
Kadriye anne, diyorum ki acaba hayran buluşması mı yapsam?
Hı. Kız kim gelir seninle buluşmaya, delirdin herhalde.
Aa, az önce canlı yayın yaptım, 500 kişi gördü.
Ya Hatice, bak gel güzel güzel seninle konuşalım. Bak sana anlatacaklarım var.
Buyur, dinliyorum.
Şimdi bak, güzel bir yarışma programına katıldın. Tamam mı? Orada güzel güzel insanlarla tanıştım. Bence artık tamam.
Evet, Fatih Ürek'le bile tanıştım. Onunla kanka oldum. Takipleşiyoruz.
Evet, bak Fatih Ürek'le de kanka oldun. Ne kadar güzel bir şey. Ama artık diyorum ki kendi öz hayatına dönsen, bir kendine gelsen. Bitti kızım orası, bitti. Niye kendini Türkiye'nin en meşhur insanı sanıyorsun?
Kadriye anne sana inanamıyorum. Bendeki star ışığını herkes gördü, bir sen göremedin yani. Anlamıyor musun? Yıllarca yeteneğimle evde oturup kalmışım ben. Bunu o yarışma programına katılınca fark ettim. Benim önüm açık. Bırak, yürüyeyim gideyim ben ya. Sal bir beni artık ya. Ah, babacığım, aklıma ne geldi inanamayacaksın.
Söyle kızım.
Diyorum ki acaba bir hayran buluşması mı gerçekleştirsek?
Tamam kızım yapalım.
Ay, basını da davet ederiz.
Ederiz canım.
Ay, ay harika olacak. Titriyorum şu an, heyecandan titriyorum şu anda. Sevgili Nonnik hayranlarım, biliyorum beni çok özlediniz. O yüzden ben de yarın hayran buluşması gerçekleştirmeye karar verdim. Sizi doğal ortamımda ağırlayacağım. Yarın hepinizi bekliyorum. Menajerim. Oh, mis gibi oldu vallahi.
Ey maşallah be, ey maşallah be. Kızım, şimdi sana ne diyeceğim bak. Bu röportaj yaparken var ya, hani bizim seyyar tayyarın lezzetlerinden de bahsetsen dedim.
Ay bahsederim tabii babacığım, ne demek. <laughs> Yalnız basından arkadaşlar geliyor değil mi?
Hepsini çağırdım geliyorlar, hiç merak etme.
Ay iyi bari.
Kız o ne?
Ha bu mu? Şimdi buraya gelecek olan hayranlarıma kısa bir konuşma hazırladım. Size de okuyayım bakayım beğenecek misiniz? Sevgili Nonnik hayranlarım. Öncelikle Gelinim Mutfakta programında bana verdiğiniz desteklerden ötürü çok teşekkür ediyorum. Çeyrek altınları, bilezikleri kazanamadım belki ama sizleri kazandım. Zaten hep o kaynanamın verdiği puanlar yüzünden böyle oldu. Yani kaynanamın damak tadı yaktı beni. Nasıl?
Çok güzel be yavrum, çok güzel. Vallahi bravo.
Ya babacığım nerede kaldılar?
Canım gelecekler be kızım. Belki adresi bulamazlar ya.
Kendin ettin, kendin buldun.
Lütfen negatif enerji yayma Kadriye anne. Gelecekler biliyorum.
Yani şimdi bu yemekler mundar mı olacak? Ya ben bu babalı kızlıya az mı emek verdim, az mı uğraştım ya?
Ya üzülmeyin Mesye. Mundar olmaz bunlar. Mahalleli yer olur biter.
Öyle öyle canım. Teşekkür ederim. Kadriye Hanımcığım sağ olun.
Merak etmeyin, mahalleye dağıtmaya hiç gerek kalmayacak. Şimdi gelecekler hissediyorum. Bence hayranlarım otobüs kiraladılar. Sosyal medyada organize olup topluca gelecekler buraya.
Ay Hatice, vallahi de billahi de senin kadar iyimserini daha ben görmedim.
Ben de senin kadar kötümserini görmedim. Gelecekler diyorum canım, güvenin bana azıcık.
Sabır be kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.